Değişeceğini düşünmüyorum. Biz de yani kendilerinden müsamaha çok vahim bir durum yok. yirmi kişi burada zaten diyor.
Abi yirmi kişi otobüsümüzü getirdik. Problem yok.
Anladım.
Yani otobüsümüz hazır.
Tamam. Tamam.
yirmi kişi, onunla ilgili de bir problem çıkartmayız. Ama otobüsümüz hazır. Yani yürüyüşle ilgili olarak lütfen kamu düzeni, bulunduğumuz durum.
Tamam.
Ya memleketin şu anda çok ciddi bir sorunu var. Arzu Hanım bu konuyu çok iyi bilen bir insan. Anlatabildim mi? Şurada yirmi kişiyle kırk tane elli tane polis yalamaya, çatıştırmaya gerek yok. Bakın e, defaten söylenmiş, valilikten bilgi verilmiş, bakanlıktan bilgi verilmiş, şu yapılmış, bu yapılmış ve burada yönetim kurulu üyelerinin araçla gidilmesiyle ilgili olarak herhangi bir sıkıntı çıkartılmayacağı söylenmiş. Bunun sayı limiti de belirlenmiş. Bunların hepsi konuşulmuş, defaten konuşulmuş konuyu tekrar alanında beraber konuşuyoruz.
Tamam. Bir, bir tekrar ben yani onlar bir şey yapıyorum.
Anlatabildim mi? Yani böyle bir diyaloğa biz bir Mayıs günü girmek istemiyoruz.
Tamam.
Lütfen Sayın Genel Başkanımıza da iletin.
Tamam.
Ee, o şekliyle beraber konuyu hemen takip edelim. Aracımız da var. Problem yok aracınız yetersizse.
Tamam.
Hemen araçla beraber göndeririz. Herhangi bir sıkıntı olmadan hallederiz.
İleteyim ben.
Tamam. Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Burada fotoğrafınızı çekebilirsiniz bir Mayıs kutlu olsun. Fotoğraflarınızı çekebiliriz. Daha önce yapılan çalışmaları belli.
Biraz açılalım arkadaşlar. Biraz açılalım.
Kamu düzeninin bozulmaması açısından sokağa çıkma yasağı da var.
Gazeteci arkadaşlar. Biraz açılalım abi.
Biraz geri bir adım geri çıkar mı herkes?
Hep beraber çıkalım mı?
Herkes geri. Araçla beraber alacağız.
Araçları çalıp gideceğimiz bildi mi? Şöyle e, Erdal Bey, biz e, bir Mayıs bugün işçi bayramı, emekçi bayramı ve biz bugün burada bizim aslında amacımız e, çok daha temsili bir biçimde de olsa daha fazla sayıda Taksim'de olmaktı. Bunu da İçişleri Bakanı'yla, Valilikle de görüştük ama bu e, sorunu aşamadık. Biz de şöyle bir şey yapacağız bugün. DİSK Yönetim Kurulu'ndan arkadaşlarımız var. Bir de her iş kolundan bir temsilci arkadaşımız, başkan arkadaşımız var. yirmi tane iş kolundan. Burada o anlamda olabilecek en e, temsili durumdayız. Ve buradan yürüyerek Taksim Meydanı'na gidip çelengimizi bırakmak istiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında işçi arkadaşlarımız çalışıyorlar. Sabah erken saatlerde binlerce, milyonlarca işçi arkadaşımız işe gitti. Fabrikalarda, atölyelerde çalışıyorlar. Bu kamu düzenini bozmuyor. Burada yirmi beş kişinin Taksim'e gitmesi de kamu düzenini bozmaz. Bu konuda e, biz e, kararımız bu. Bu konuda da yolumuzu açmanızı istiyoruz.
Sayın Genel Başkanım, sizin söyledikleriniz, sizin söylediklerinizi biz dinledik, aldık. E, valiliğimizde dediğiniz gibi bakanlığımızda görüşmelerinizi yapmışsınız. Biz de burada talimatlarımızı aldık. Yürüyüşle ilgili olarak müsaade etmeyeceğimizi sizlere tebliğ etmek istiyoruz.
Geri çıkar.
Ee, dediğimiz gibi bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Yani e, ne yapmamız gerekiyorsa yardımcı olabiliriz arkadaşlara. Gidecek olan o dediğimiz o dar çerçevedeki ekiple ilgili aracımız da mevcut. Sizin de özel aracınızla gitmenize müsaade edeceğiz. Sayın Vekilimiz de gene aynı şekilde özel aracıyla beraber gidebilirler. Yalnız yürüyüşle ilgili olarak kesinlikle izin vermeyeceğiz.
Bu izin vermemenin hakikaten açıklanabilir bir tarafı yok.
Sokağa, çık, sokağa çıkma yasağı var. Kamu düzeniyle ilgili olarak aynen sokağa çıkma yasağı var.
Sokağa çıkma yasağı var ama
Kamu düzeninin bozulmaması, sağlıklı. Bakın şu anda bulunduğumuz ortam bile sağlıksız.
evet, biraz araları açalım arkadaşlar.
Yani şu, şu bulunduğumuz ortam bile doğru bir ortam değil.
Açın araları. Arkadaşlar araları açın. Açın araları. Heh, evet.
Yani biz
Siz de sakın birbirimizi <laughs> birbirimize bizimkinde de disk yazıyor.
<clears throat> birbirimize zarar vermeyelim. Doğru. Doğru.
Birbirimizi bırakmak istiyoruz.
Tekrar tekrar ediyorum. Gene aynı şeyi tekrar edeceğim. Yürüyüşle ilgili olarak herhangi bir şekilde müsaade etmemiz söz konusu değil. Bizim tasarrufumuzda olan bir konu da değil.
Peki. Bu yasağın ama açıklanabilir bir tarafı yok.
Yani
Bu yasağı hiç kimse, ne siz, ne Vali Bey, ne İçişleri Bakanı Türkiye kamuoyuna açıklayamaz.
açıklanabilir tarafı daha önceden belirtildi. Tüm ilgili makamlar tarafından bildirildi. Tüm, tüm Temsili bir şey bu.
Burada yirmi beş tane işçinin bir Mayıs günü Emek Bayramı'nda çelengini bırakmak için Taksim'e gidememesini, zaten sokaklar bomboş, binlerce işçi çalışırken bunu yasaklamayı, bunu tabii ki buna, buna bir itirazımız yok.
Zaten sokakların bomboş kalması gerektiği için bu mevzuat çıkartıldı ve bu mevzuat uygulanıyor.
Ama bu yasağı kimseye anlatamazsınız. Dünyaya da anlatamazsınız, kamuoyuna da anlatamazsınız, işçilere de anlatamazsınız.
Biz, biz bununla ilgili gerekli tebligatları size yapıldığını biliyoruz.
O sizin, tamam, sizin kararınız o zaman.
Sizlere yapıldığını da biliyoruz aynı tebligatlarını.
Biz lütfen geçmek istiyoruz.
Biz de müsaade etmeyeceğimizi söylüyoruz Sayın Genel Başkanım.
Lütfen.
Müdür Bey, şunu rica ediyoruz biz.
Lütfen.
İçişleri Bakanlığı mı olur, valilik mi olur? Bu talebimizi tekrar iletmenizi istiyoruz sizden. Yani biz yirmi beş, yirmi beş kişiyle birlikte
Tamam, ben iletirim. Talep iletmeyle ilgili hiçbir problem yok. Hiçbir problem.
Engel olan kimse yok.
Taksim Anıtı'na bu çelengimizi koyacağız.
Talebinizi tekrar iletirim. Ta, bakın Sayın Vekilim, daha önce de söyledim.
Temsile gidecek yani bir şey yok.
Talebinizi tekrar iletirim. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Yalnız almış olduğumuz talimat çok açık, net. Bundan tebligatları sizlere yapılmış. Tüm kamuoyuna duyurulmuş. Şu anda kamu düzeninin sağlanması için, kamunun sağlığı için bir yasaklama kararı var. Ve şu anda sokağa çıkma yasağı var.
Ben size bir şey sorabilir miyim? Ben anladım onu.
Bunun istisnası buradaki arkadaşlarımız için değil.
Ben size bir şey sorabilir miyim? Ben size bir şey sormak istiyorum.
Ben yine görüşmelerimizi yapayım.
Tabii ama şimdi görüşmelerinizi yapmasının takdirindedir.
Sizinle birlikte. Ben tekrar bir daha bir görüşme yapacağım. Tekrar geleceğim.
Senin zaten sokağa
Yaptım ben görüşmeyi.
Efendim?
Yok. İzin yok. Yaptım ben görüşmeyi.
Ne yapacağız?
Biz otobüsümüz var. Otobüsümüzü hazırladık.
Eğer o izin verilseydi bugün bu tatsızlıklar yaşanmıyordu.
Dostum bir yer yok da.
Tamam. Yani biz tatsızlık yaşanmasını istemiyoruz. Defaten söyledik. Siz de söylüyorsunuz. Siz de beyan ediyorsunuz. İçişleri Bakanlığı ile görüştük. Bize izin verilmedi diyorsunuz. Doğru mu?
Evet.
Tamam, biz de göndermeyeceğiz.
Ama bir adalet
Siz yürümek istiyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı var. Yürüyüş yok.
Müdür Bey, yürüme, yirmi beş kişinin yürümesinden ne olur?
Arzu ediyorsanız, arzu ediyorsanız, arzu ediyorsanız otobüsümüz burada hazır.
Aramızda on metre mesafe bırakalım istiyorsanız.
Otobüsle beraber sizi götüreceğiz. Arzu ediyorsanız özel araçlarınız burada. Araçlarınızla beraber gitmenize eşlik edeceğiz.
Bizim kararımız yürümek şeklinde.
Sayın Genel Başkanım lütfen.
Bizim kararımız yürümek şeklinde. Gerçekten bunun açıklanabilir bir tarafı yok.
Tamam, biz de yürütmeyeceğimizi söylüyoruz efendim. Bizim de kararımız o yönde. Almış olduğumuz talimat o yönde. O şekilde beraber devam edeceğiz.
Peki arkadaşlar, kaldır.
Hadi. Yürüyoruz.
Sola çık, sola çık, soluna çık, soluna çık.
Arkadaşlar Yaşasın!
Mesafeye dikkat etsin.
Anons et, anons. bir Mayıs! Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın! bir Mayıs!
Acele etmeye gerek yok, teker teker.
Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın! Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın! bir Mayıs!
Bir Mayıs yasaklanamaz!
Memur dokunamazsın beyefendi. Ben senin kim olduğunu bilmiyorum.
Bileceksin o zaman. Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın!
Alın götürün.
Bir Mayıs! Yaşasın!
Teker teker alın götürün. Alın götürün.
Yaşasın! bir Mayıs! Yaşasın! Bir Mayıs engellenemez! Sanayileriniz saltanatlarınız düşecek!
Çekme, çekme, gel, gel, çekme. Çekme. Murat alsana onu ya.
Hepimiz hasta olduk.
Hey, hey! Ne yapıyorsun ha? İki tane kazık adam. Ne yapıyorsun? Tamam. Ne yapıyorsun? Araba çıkacak.
Arkadaşlar kenara geçin.
Ali abi nerede?
bir Mayıs!